Recep Bey isterse her yerimi açarım.
İsmin ne canım?
Ercik. Ercik Kral really.
Bize nasıl bir gösteri hazırladın canım?
Ben şarkı söyleyeceğim.
Sen yanlış gelmişsin. Burası yetenek yarışması.
Tamam, ben de yetenekli biriyim.
Ee, pardon, ee, bir şey soracağım. Ee, burada beş yıllık sahne deneyimim var demişsin.
Evet.
Hangi sahnede?
Ee, internette arkadaşlar arasında hip hop yaptım.
Dans olarak mı?
Hem dans ettim hem oynadım. Bir de Inna'yla düet yapmışlığım var.
Arkadaşlar arasında mı?
Yok, e, banyoda. How much the winter see me coming listen to and the winter one day and a a a a and a three.
Evet, e, o zaman hazırsan gösterini hep birlikte seyredelim.
Kara get get. Kara get get. Kara get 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 get. Bom bom bom. Bom bom bom. I like the bomb bomb fails. Just deep in home home hands. I like the bomb bomb bomb. Bomb bomb bomb. I like the bomb bomb pow. Just deep in pow cow cow. Bom bom bom. Bom bom bom. Bom.
Ee, şimdi şöyle, e, senden star elektriği alamadık.
Teşekkür ederiz.
Ya beni halk sevmiş. Halk beni destekliyor. Kapatmayın gençlerin önünü. Açın! Açın gençlerin önünü! Açın gençlerin önünü. Kapatmayın, kapatmayın. Açın gençlerin önünü. Kapatmayın, kapatmayın.
Ercik tamam. Olmadı. Teşekkür ediyoruz.
Abi ibne ben değil miydim ya?
Abi ben ben sanıyordum.
Yok abi, bir jüride bir ibne olur ya. Bendim sanki. Öyle değil miydi? Kimdi ibne ya? Abi ibne kimdi?